Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ahmet bin Hanbel'in Müsnedinden hadisler aktaracağım sizlere inşallah. İlk olarak da kitabımızda Ebubekir Es-Sıddık radıyallahu anh'ın bize aktardığı hadisleri okuyacağız. Ahmet bin Hanbel, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü, davranışlarını ve onayladıkları hareketleri bize aktaran sahabe-i kiramın, yani ilk nesil ravilerin sözlerini, bu aktardıkları bilgileri kendi isimleri altında toplamış. Yani Hazreti Ebubekir'in rivayet ettiği hadis-i şerifleri sıralamış, Hazreti Ömer'in rivayet ettiklerini, Hazreti Osman'ın ve Hazreti Ali'nin ve diğerlerinin ve Müsned isimli çalışmalar da böyle oluşmuş. Ben de inşallah sizlere buradan okuyacağım. Biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan gelen bilgileri, yani mesajı, vahyi, kitabı insanlara aktardı. Yaşadığı çağın insanlarına ve aslında bütün çağlara, kıyamete kadar gelecek olan tüm insanlara, yaşadığı coğrafyaya ve bütün coğrafyalara. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu aktarırken, bunu böyle ortaya koyarken sadece bir mikrofon gibi bir okuma yapmadı ya da sadece bir postacı gibi bir mektubu atıp gitmedi. Ya Resulü minallah yetlu suhufen mutahhara ayetinde bize ifade edildiği gibi tertemiz sayfaları, Allah'tan gelen mesajları insanlara okuyan bir elçi, üsve-i hasene, ayetlerin nasıllığını, nasıl gerçekleşeceğini, nasıl anlaşılması gerektiğini de bize öğretti, ortaya koydu. 23 yıllık hayatı, peygamberlik hayatında da etrafındaki müminler, ona iman edenler onu öylece izlediler. Sadece bir kamera gibi değil. Evet, bir kamera gibi kaydettiler ama aynen onun davranışlarını, onun imanını, onun ahlakını da kendilerine örnek olarak belirlediler. Bu yolda bir hayat yaşadılar. Dememiz o ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Allahu Teala'dan aldığı bilgileri insanlara aktarırken hayatıyla, davranışlarıyla aktardıysa, sadece bir söz aktarımı olarak değil, bir davranış, bir iman, bir ahlak aktarımı olarak bir tavır gerçekleştirdiyse, sahabe-i kiram da, yani Efendimizin etrafındaki müminler de Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem öğrendikleri tüm bilgileri, tüm davranışları, tüm edimleri, tüm ahlakı onlar da kendilerinden sonra gelenleri aynı şekilde aktardılar. Yani ravi olmak, rivayet etmek sadece bilgi aktarımı olmak anlamına gelmedi. Davranış ve iman ve zihniyet anlamında da belki anlayacağız. Bu bakımdan bizim yaptığımız şu anda sadece kelimeler ile bir aktarım. Ben konuşuyorum, sizler sadece beni dinliyorsunuz. Ben kelimelerle size bir dünyayı tanıtmaya çalışacağım. Fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, onun çevresindeki sahabe, onu izleyen tabi'in ve diğerleri ve diğerleri ve diğerleri böyle olmadı. Birbirlerini gördüler. Sokaktaki davranışlarını, alış ve verişlerini, kız almalarını, kız vermelerini, ticaretlerini, siyasetlerini, ekonomik tavırlarını, sosyal tavırlarını, kavgalarını, susuşlarını, konuşmalarını, bütün hayatlarını gördüler. Ve böylece dini aktarırken bir kolaylık vardı. Hem söz aktarıldı, hem davranış aktarıldı. Ama şimdi bu çağ Müslümanları olarak biz hayatın başkaları tarafından şekillendirildiği bir ortamda bu dini anlamaya çalışıyoruz. Allah ve Resulünün istediği bir hayat programının dışında bir programın hakim olduğu bir dünyada ve İslami yaşantı tarzının kaybolduğu, fotoğrafının bile kalmadığı, görüntüsünün bile kalmadığı bir dünyada yeniden Müslüman olma çabasında varaklar üzerinde, kağıtlar üzerinde kalmış olan bir dini inşallah yeniden anlayıp, kavrayıp iman, anlayış, amel ve ahlak haline getirme çabasında olacağız. Bu niyetlerle Bismillahirrahmanirrahim. Efendimizin en sadık arkadaşlarından Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'ın bize rivayet ettiği hadisleri okuyorum. İlk müminlerden, Efendimiz'e kayıtsız şartsız ilk teslim olanlardan. Onun hadis-i şeriflerini de İmam Ahmet bin Hanbel en başa koymuş. Biz de öylece okuyoruz. Kays'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Hz. Ebubekir radıyallahu anh hutbe vermek için ayağa kalktı.
Allah'a hamd edip senada, övgüde bulunduktan sonra şöyle dedi. Ey insanlar! Siz iman edenler, siz kendinizi düzeltin. Siz doğru yolda olursanız yoldan sapan kimse size zarar veremez. Maide suresi 105. ayeti okuyorsunuz. Kuşkusuz biz ya da bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittik. İnsanlar bir kötülüğü görüp de onu değiştirmedikleri zaman Allah'ın onların hepsini kuşatan bir ceza vermesi yakındır. Bir daha okuyayım inşallah. Ebubekir Efendimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra halife olduğu yıllarda insanlar arasında ayağa kalktı, konuşma yapmak, hutbe vermek için. Biliyorsunuz konuşmaların başında Allah'a hamd etmek gerekir. Bütün işin başı Allah'a hamd, onu övmektir. Ona senada bulunmaktır. Başkası övülmez, başkalarına teşekkür edilmez. Bütün hayatı, imkanı veren, konuşma imkanını veren, dinleme imkanını veren, ortamı veren Rabbimiz Teala'dır. Dolayısıyla biz önce ona hamd ederiz, onu överiz. Ebubekir Efendimiz de bunu gerçekleştirdi. Allah'a hamd etti. Bana bu imkanı veren babamdır, anamdır, etraftır, çevredir demedi. Rabbine hamd ettikten sonra Maide suresinin 105. ayet-i kerimesini okudu. Ayet-i kerime şöyleydi. Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum. Siz şu ayet-i kerimeyi okuyorsunuz. Ey iman edenler, siz kendinizi düzeltin. Siz doğru yolda olursanız yoldan sapan kimse size zarar veremez. Dolayısıyla bu ayet-i kerime bize aslında istikrarlı bir mümin oluşu, iman üzere bir yolda devam edişi anlatıyor. Yolunuza devam edin. Çevrenizdeki kafirlik, çevrenizdeki nifak, çevrenizdeki yamukluklar sizi etkilemesin. Dosdoğru Allah yolunda yürüyün demektedir ayet-i kerime. Fakat insanlar bunu demek ki yanlış anlamışlar. Yani el alemin işine karışma, kimseye bulaşma. İnsanlar ne yaparsa yapsınlar, sen işine bak gibi düşünmüşler. Bu iki cümle birbirine çok yakın. Ama Ebubekir Efendimiz ayetin yanlış yorumlanmasının önüne geçerek şöyle diyor. Bunu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüyle gerçekleştiriyor. Demek ki Allah'ın ayetlerini anlama noktasında Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine muhtacız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş.
İnsanlar bir kötülüğü görüp de münker biliyorsunuz, onu değiştirmedikleri zaman elleriyle, dilleriyle ama gönülleriyle nefret etmediklerinde, kötülüğe karşı en zayıf tavrımız hiç olmazsa o kötülüğü kalbimize yaşatmamaktır. Onu beğenmemektir. Bulunduğum ortamda olmak zorundayım. O kötülük ortam beni sarmış, kuşatmış olabilir. Fakat ben ondan razı değilim. Kötülükten razı olduğunda insan iman da tükenir. Ve kötülüğü değiştirebilmek için bir gayretin, bir mücadelenin, bir kavganın içinde olacak Müslüman. İslam toplumunda eliyle, diliyle buna müdahale edecek. İslam toplumu olmayan noktalarda ise bunu insanları hidayete çağırarak, buyurun doğru yol burada, bakın yanlış yoldasınız diye gayretiyle gerçekleştirecek. İnsanlar bir kötülüğü görüp de onu değiştirmedikleri zaman, müdahale etmedikleri zaman Allah'ın onların hepsini kuşatan bir ceza vermesi yakındır. Ya Rabbi sen bizi koru. Demek ki münkerin hayata hakim olmasına izin verdiğimiz anda şer bütünüyle bizi de saracak. Benim temiz olmam beni kurtarmayacaktır. Bir mücadeleyi Ebubekir Efendimiz bize söylüyor. Düşünün, bu kitap da böyle başlıyor. Yani uyanık olmaya bizi çağıran bir ifade bu. Doğru bir hayatı yaşamak için doğrultmak zorunda olduğumuzu da bileceğiz. Diri kalabilmemiz için de insanları diriltecek mesajı insanlara sunmamız gerektiğini bize öğreten ifadelerle söze başlıyoruz. İkinci hadis-i şerif yine Hazreti Ebubekir'den ama Hazreti Ebubekir'den bize bu hadisi Hazreti Ali Efendimiz rivayet ediyor. Şöyle dedi Ali Efendimiz: Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis işittiğimde Allah o hadisten, o sözden beni dilediği ölçüde faydalandırır. Bir başkası bana hadis rivayet ettiğinde ise ondan yemin etmesini isterim. Buraya kadar bir anlayayım. Ben diyor Hazreti Ali Efendimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den direkt bir söz işittiğimde onu dinler, kavrar, anlar, içimde gerçekleştiririm. Yani Allahu Teala beni nasıl faydalandıracaksa ondan, bütün benliğimle ondan faydalanırım. Fakat direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den değil de başkalarından Efendimizin bir sözünü dinlediğimde bu sözün Resulullah'a ait olup olmadığının anlaşılması için ona yemin ettiririm. Yemin eder. Yani bunu bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi diye. Bu da bana yeter. Yemin ettiğinde o hadisi kabul ederim. Fakat Ebubekir radıyallahu anh, ki Ebubekir doğru söyler, bana rivayet ettiğinde bu cümle parantez içerisinde yok. Ondan yemin istemem.
Ali Efendimizin sözüne bu anlaşılıyor. Yani diğerleri bana bir söz naklettiğinde yemin etmelerini isterim Resulullah'tan. Ama Ebubekir radıyallahu anh aktardığında böyle bir şey istemem. Çünkü o zaten doğru sözlüdür. İşte Hazreti Ebubekir bana şunu söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Bir kimse günah işler de ardından güzel bir şekilde abdest alır. Ravilerden birisi dedi ki namaz kılar abdestten sonra. Bir diğer ravi de sonra iki rekat namaz kılar diye ekledi. Yani böyle böyle gelmiş olabilir bu ifadeler anlamında. Abdest alır, iki rekat namaz kılar ve ardından aziz ve yüce olan Allah'tan bağışlanma dilerse Allah mutlaka onun günahını bağışlar. Yani birinci hadis-i şerifi hatırlayalım. Münkerle boğuşma, münkerle kavgayı anlıyoruz. Fakat biz bir münker işledik, bir kötülük, bir hata, bir yanlış, bir günah hayatımızda gerçekleşti ki hep günah işleme durumundayız. Yaptıklarımız veya da yapmadıklarımıza günaha düşüyoruz. Yapmam gereken kulluklar var ve bunu gerçekleştirememişim. Bunlar günahlarım. Yapmamam gereken, kulluğa engel olacak, cennet yolunda benim ayağımı tökezletecek işler var. Bunlar da günah. Böyle bir günah işlediğimizdeki, tekrarlayayım, sürekli günahta bir hayat yaşıyoruz maalesef. Fakat Allahu Teala bize ne güzel imkan veriyor. Kul kalkar ve iki rekat önce güzel bir abdest alır. Sonra iki rekat bir namaz kılar ve Allah'tan aziz ve yüce olan Rabbinden kul yakarır, yalvarır, bağışlanma dilerse Allah onun mutlaka günahını bağışlar. Rabbim günahlarımızı bağışlasın. Tabi abdesti de düzgün almak gerekiyor. Yanlış almamak gerekiyor. Abdestin düzgün alınmasıyla ilgili şöyle espri yapalım. Biliyorsunuz abdest sadece elin, yüzün, ayakların işte temizlenmesi anlamındaki iş değildir. Aslında zihnimizdeki kirlerin de, yani batıl ideolojilerin, kalbimizdeki kibirlerin, hasetlerin, yanlış duyguların da böyle bir abdeste ihtiyacı var. Dolayısıyla kul neden temizlendiğinin farkında olacak. Böylece Allahu Teala'ya dönecek, istiğfar edecek. İstiğfar, hayatı Allah'a danışmak demek. Hayatı Allah'la birlikte yeniden gözden geçirmek demek. Ya Rabbi nerede hata ettim? Yanlışlarım nerede? Beni bağışla, beni affet deme çabasıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan yine öğreniyoruz ki ben günde 70 ya da 100 defa Allah'a istiğfarda bulunuyorum diyor. Dolayısıyla biz de kulluğumuza bunu katıyoruz inşallah. Üçüncü hadis-i şerif Bera bin Azib radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş.
Şöyle aktarıyor. Hazreti Ebubekir, babam Azib'den 13 dirheme bir semer satın aldı. Bir dünya, Halife Ebubekir Efendimiz ve geliyor, hayvanı için, biniti için bir semer satın alacak. Yani böyle bir dünyayı pek de bilemiyoruz. Bir lider, koskoca bir coğrafyanın lideri olan Halife Ebubekir Efendimiz gelecek ve bir semer satın alacak. Azib'den 13 dirheme bir semer satın aldı. Ve Azib'e dedi ki, şu oğlum Bera'ya söyle de bu semeri evime taşısın. Böyle söyledi. Azib de dedi ki Bera'nın babası, sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hicret için yola çıktığınızda ne yaptığını bize anlatıncaya kadar göndermem dedi. Şimdi çok tatlı bir diyalog. Evet, ticari bir ilişki var. Bir semer satın alınmış. Bunun taşınması da gerekiyor. Zaten yapılacak bir iş. Demese de Ebubekir Efendimiz ona hizmet etmeye gönüllü bir dünya var etrafında. Birçok insan var. Fakat nazlanıyor Azib, Bera'nın babası ve diyor ki tamam gönderirim, taşıtırım ama sen bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle sadece sen ve o olarak yaptığınız yolculukta neler yaşadığınızı anlatmadan göndermem. Belki daha evvel dinledi. Belki bu bilinen bir hikaye zaten. Fakat bir daha dinlemek istiyorlar. Ya çok dinledik bunu denmez ki. Düşünün, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebubekir Efendimiz Mekke'den kalkıyorlar, Medine'ye gidiyorlar, göç ediyorlar, hicret ediyorlar. Müslümanlar bunu tarihlerinin başlangıcı yapmışlar. Hayatın değişiminin nirengi noktası olmuş. Yeryüzü tarihinin kırılma anı belki. Bu büyük olayı dinlemek, dinlemek, bir daha dinlemek, bir daha dinlemek istiyoruz. Hem de birinci ağızda. Şimdi biz Allah senden razı olsun Azib diyoruz. Ne güzel de yapmışsın. Ve onu aktaran, bu olayı bize aktaran Bera'ya da daha küçücük bir delikanlı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesini bu kelimelerin aklında tutmuş, dinlemiş, can özüyle dinlemiş ve bize aktarmış. Şimdi bu nazlı tavrı aldıktan sonra Ebubekir Efendimiz anlatacak. Şimdi biz de böyle düşünüyoruz. Hayatın içinde keşke böyle işler yapabilsek. Yani birileriyle birlikteyken herhangi bir iş ortamında bile, ticari olsa da dünyamızın işleri arasında birilerine ziyarete vardık, birileri bizi ziyarete geldi. Desek ki sen şunu anlatsan hele bize. Ama insanlar askerlik anılarını anlatacaklar. Ama insanlar gitmelerini gelmelerini söyleyecekler. İnsanlar seyrettiklerini, akşam yediklerini, dün yediklerini, yarın yiyeceklerini söyleyecekler. Bunlar aktarılıyor, bunlar konuşuluyor. İnsanlar bunlardan zevk alır oldu. Şimdi ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebubekir Efendimiz'e şöyle yolculuk yaptı diye başladığımda kalplerimiz buna o kadar coşkulu değil. Ne ayetlerin anlatımına, yani İbrahim Peygamber'in anlatıldığı ayetlere, Talut'un işte Calut'la kavgasının söylendiği ayetlere ya da fil ordusunun geldiği ayetlere dikkat çekecek olsam, bir hatıra olarak onu anlatacak olsam, kalpler buna o kadar da coşkulu değil, bu kadar da ilgili değil. Yönümüz, yönetimiz değişmiş. Heveslerimiz, hedeflerimiz değişmiş. Coşkularımız başkalaşmış. Rabbim bize izzet versin, şeref versin, hayır versin. Kalplerimizi heyecanlandıracak, kalplerimize neşe verecek bilgiler inşallah Allahu Teala'nın kitabı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri, salihlerin hayatı olsun. İşte Ebubekir Efendimiz aktarıyor. Yani nazlanmadı o da. Bunun üzerine Ebubekir anlatmaya başladı. Radıyallahu anh. Geceleyin yola çıktık. Gece gündüz yol aldık. Nihayet öğle vakti geldi, sıcak bastırdı. Sığınabileceğimiz bir gölgelik bulabilir miyim diye etrafa bakmaya başladım. İşte o sırada bir kaya gördüm. Hemen oraya vardım. Gölgesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uyuyabileceği yeri düzelttim. Onun için bir de yere kürk serdim. Ardından ey Allah'ın Resulü buyur uyu dedim. O geldi, orada uyudu. Sonra peşimize düşenlerden birini görebilir miyim diye de etrafa bakmaya başladım. Hazreti Ebubekir teyakkuz halinde. Resulullah Efendimiz'i dinlendiriyor ama kendisi nöbette gözü gönlü açık etrafa bakıyor. Bir de baktım ki bir koyun çobanı var. Ona yaklaştım. Delikanlı, sen kimin çobanısın diye sordum. Dedi ki Kureyş'ten bir adamın diyerek adamın ismini söyledi. O adamı tanıdım. Ona koyunlarında süt var mı diye sordum. Evet dedi. Peki benim için sağar mısın dedim. Olur dedi. Çobana emrettim. Koyunlardan birini tuttu. Sonra koyunun memesini tozlardan ve kirlerden silkelemesini emrettim. Ellerini de tozlardan ve kirlerden silkelemesini emrettim. Temiz, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içecek bu sütten. Yanımda deriden yapılmış ve ağzında da bez parçasının bağlı olduğu bir su kırbası vardı. Çoban bana biraz süt sağdı. Ben de sütün üzerine biraz su döktüm. Böylece alt tarafı soğudu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Uyanmıştı.
İç ey Allah'ın Resulü dedim. O da ben memnun oluncaya kadar, beni memnun edinceye kadar içti. Sonra ben yolculuk vakti geldi mi diye sordum. O, hadi yola çıkalım. Kureyşler bizi arıyor. Ancak atı üzerinde yol alan Süreka bin Malik bin Coşum dışında onlardan kimse bize yetişemeyecek buyurdu. Ben, ey Allah'ın Resulü, o bizi arayan kişi bize yetişti dedim. O sırada o görülmüş demek ki. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, üzülme, Allah bizimle beraberdir buyurdu. O adam bize yaklaştığında onunla aramızda ancak 1, 2 ya da 3 mızrak boyu kadar mesafe vardı. Bu tabirleri anlayamıyoruz. Yani pek çoğunu anlayamıyoruz. Kırba nedir, nasıldır? İşte mızrak mesafesi ne demektir? Mızrak atımı anlamına mı geliyor? Ben bunları tam kavrayamıyorum. Ama başka bir dünya. Zaten devenin, atın, kayanın, çölün, koyunun, sütün olduğu dünyayı bize haram ettiler. Apartmanlar, asfaltlar, arabaların hakim olduğu bir dünyada bunları anlamamız da güçleşti. Belki bunu anlayan hala kardeşlerimiz dünyanın başka coğrafyalarında, başka ortamlarda müminler var. Ben anlayamadım bu kelimeleri çok rahat ifade ediyorlar, konuşuyorlar. Halen inşallah anlıyorlardır. Ama biz şu anda zihnimde çok fazla oluşturamıyorum. Sanırım sizler de öylesiniz. O adam bize yaklaştığında onunla aramızda ancak 1, 2 ya da 3 mızrak boyu kadar mesafe vardı. Ben, ey Allah'ın Resulü, o bizi arayan kişi bize yetişti dedim ve ağladım. Ağladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, niçin ağlıyorsun diye sordu. Ben vallahi kendim için ağlamıyorum. Sadece senin için ağlıyorum dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım dilediğin şekilde bizi ondan kurtar buyurarak ona beddua etti. Bu bedduanın ardından yerin sertliğine rağmen atının ayakları karnına kadar gömüldü. Süreka hemen atından atladı ve ey Muhammed, bunun senin işin olduğunu biliyorum. Allah'a dua et de beni bu durumdan kurtarsın. Vallahi sizi aramak için peşimden gelenlere sizi görmediğimi söylerim. İşte ok torbam, ondan bir ok al. Filan yerde bana ait deve ve koyun sürülerine rastlayacaksın. Onlardan ihtiyacın kadarını al dedi. Demek ki adam etkilendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavrından, onun gerçekten kim olduğundan ve böylece bir cömertlik de yapıyor. Biraz önce öldürmek için gelen adam şimdi ona hizmetkar oluyor neredeyse.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim onlara ihtiyacım yok buyurdu. Ona dua etti, adam da kurtuldu. Süraka kurtulunca arkadaşların yanına geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında ben olduğum halde yola devam etti. Nihayet Medine'ye geldik, vardık. İnsanlar yollara ve damlara çıkarak onu karşıladılar. Hizmetçiler ve çocuklar yollarda Allahu Ekber, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi, Muhammed geldi demeye başladılar. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kime misafir olacağı konusunda tartışmaya başladılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gece kendilerine bir ikram olsun diye Abdülmuttalib'in dayıları olan Neccar oğullarına misafir olacağım buyurdu. Ertesi gün ise kendisine emredileni yapmaya başladı. Bera bin Azib dedi ki, muhacirlerden bize ilk gelen Abdüddar oğullarının kardeşi Mus'ab bin Umeyr'di. Sonra bize Fihr oğullarının kardeşi gözleri görmeyen Ama İbni Ümmü Mektum geldi. Sonra Ömer bin Hattab 20 yolcuyla birlikte geldi. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı diye sorduk. O arkamda geliyor dedi. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte geldi. Yine Bera dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem henüz gelmeden ben mufassal sureleri, yani Hucurat'tan Nas'a kadar olan surelere mufassal deniyor, okumuş ve ezberlemiştim. Yani Efendimiz daha gelmeden onun bilgileri, ayetler Medine'ye ulaşmıştı. Demek ki Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendikleri bilgileri aynen onun yaptığı gibi diğerlerine aktarıyorlardı. İslam'ın en önemli görevlerinden birisi namaz, birisi infaktır. Ama onun öncesinde yapmamız gereken şey Allah'ın kitabını öğrenmek, peygamberin sözünü öğrenmek ve bunu başkalarına aktarmaktır. Bera Ensardan, yani Medineli Müslümanlardan Harise oğullarındandı diye bir ek bilgi de kitabımızın bu rivayetinin en sonuna eklenmiş. Anlıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözü kıymetli. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la birlikte olmak şeref. Bu şerefi yaşayanları dinlemek de şeref. Şu anda bu kitapla, bu hadisle, bu cümlelerle birlikte olmak da aynı şekilde bizim için şereftir. Hayatımızın en güzel vakitleri, en güzel işleri Allah ve peygamberiyle birlikte olmak, Allah'a kul, Resul'e ümmet bir hayatı yaşama çabasında bulunmaktır. İnşallah hadisler okumaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala